Merhaba, ben Yalçın Demirci. Saten Mobilya İşletme Müdürüyüm. 20 yıldır mobilya sektöründe ev mobilyalarına hitap etmekteyiz. Biz sürekli üretim yapan bir işletmeyiz. Yazılım arayışına girdiğimizde isteklerimize ne kadar yazılım cevap verse de bu yazılımın hizmetini veren firmada bizimle aynı dili konuşması gerekiyordu. İsteklerimizi iyi anlamalıydı ve kullanacağımız yazılımı da buna göre uyarlayabilmeliydi. MODDAS yazılımsal anlamda tüm isteklerimizi karşılayabiliyor ve MODDAS ekibi gerek yazılımın uyarlamasında gerek talep ettiğimiz raporlamalarda bize sürekli hizmet vermektedir. Tabii ki de en çok tercih sebebimiz bize bu yazılımı ve ekibi tavsiye edenler oldu. Görüşüp programın özelliklerini inceleyip MODDAS ekibi ile aynı dili konuştuğumuzu hissettiğimiz an tercih sebebimiz Moddas'tan yana olmuştur. Bizim Türkiye genelinde onlarca bayimiz var ve sürekli yeni bayiler portföyümüze dahil ediyoruz. Sahada pazarlamacılarımız bayi ziyaretlerini Moddas'ta oluşturduğumuz Rut listelerine göre yapıyor ve ziyaretlerini MODDAS Mobil'den ziyaret kaydı yaparak firmanın istek önerilerini de ziyaret kaydına ekliyorlar. Moddas'ın anlık bildirimleriyle hem pazarlamacılarımızın ziyaretlerini hem de bayilerimizin taleplerini takip edebiliyoruz. Aynı zamanda Moddas'ın sipariş modülünden üretim girerek siparişler anlık olarak sisteme işleniyor ve üretim planlamacı arkadaşlar üretim koordinasyonunu anlık olarak yönetebiliyorlar. Girilen siparişler ile alıcı müşteri analizlerini detaylı ve anlaşılır bir şekilde takip edebiliyoruz. Biz ağırlıkla siparişe göre üretim yapan bir işletmeyiz. Ancak gelen sipariş miktarlarından daha fazla üretimler yaparak bayilerin tüm ihtiyaçlarını sağlamamız gerekiyor. Buna göre gelen siparişlerde bizden talep edilen teslim tarihlerini dikkate alarak üretim iş emirleri oluşturuyoruz. MODDAS üzerinde bizim yemek odası ve yatak odası takımlarının tüm kırılımlarına göre, yani örnek verecek olursak yatak odasının gardırop, şifonyer vesaire tüm alt mamullerinin iş emirlerini oluşturabilmemiz için ekranlar sağlandı. Bu iş emirleri ile aynı zamanda üretimin tüm operasyonlarını, yani kesimden paketlemeye kadar hangi operasyon ne zaman kimin tarafından yapıldığı gibi veriler ile detaylı takibimize imkan tanıyor.
Üretimlerimizin sonucunda ürünlerimizin montajlanabilecek paketleri ayrı ayrı depolanmaktadır. Depoda bulunan tüm hazır paketler ile elimizde hangi üründen kaç adet olduğu veya hangi paketten ne kadar eksik olduğu şeklinde analizlerimizi MODDAS üzerinden yapıyoruz. Sevkiyatlarımız bayilerimizin talepleri ile MODDAS üzerinden sevkiyat iş emirleri oluşturarak sevkiyat birimimizde talep edilen ürünlerin yarı mamul paketleri tek tek kare kodları okutularak fabrikamızdan ürünlerin çıkışları gerçekleşmektedir. Ayrıca MODDAS uygulamasından üretim sevkiyat raporlarında veya bekleyen sipariş raporlarında bu durumları takip etmek oldukça kolay. Siparişten teslimata kadar müşteri risk analizleri, çek senet risklerinden tahsilat ve ödemelere kadar tüm verilerle kolay anlaşılabilir sonuçlar alabiliyoruz. Bu durum bizleri müşterilerimiz veya tedarikçilerimiz karşısında Moddas'tan anlık kontrollerimiz ile net cevaplar alabiliyor, talep edilen bilgileri rapor ederek gönderebiliyoruz. Ayrıca e-dönüşüm sürecinde de MODDAS her zaman bize kolaylıklar sağladı. Gelen e-belgelerin içeri aktarılarak cari ve stok hesaplarına işlenmesi veya gerçekleşen satışın hızlı bir şekilde e-belgeye dönüştürülmesi bizim için ciddi kolaylık oldu. MODDAS işletmemizin büyük ölçüde gereksinimlerini karşılıyor ve bundan sonra da karşılamaya devam edeceğine inanıyoruz. Çünkü MODDAS ekibi sürekli yanımızda bizlere destek vermekte ve firmamıza özel raporlar, uyarlamalar yapmaktadır. MODDAS ekibine bize verdikleri özverili hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunar, başarılarının devamını dileriz.